Değişen rutinlerle birlikte hem çocukların hem yetişkinlerin uyku alışkanlıkları oldukça fazla değişti. Rutinleri eskisi gibi değil. Rutinleri oturtmak çok önemli. Ancak evdeki hareketin azalmasıyla birlikte çocukların gece uykuya yatış saatlerinde de bazı değişiklikler olmuş olabilir. Ancak unutmayalım, çocukların erken yatması, yani karanlık saatlerde uyumuş olmaları özellikle çok önemli büyümeleri açısından, çünkü büyüme hormonları karanlık saatlerde salgılanır. Şimdi bununla ilgili yapılabilecek şey elbette ki rutinlerini tekrar oturtmaktır. Özellikle yatış saatinde banyo yapma, diş fırçalama, tuvalete gitme, yatış gibi bir rutininiz olursa çocuğunuz da her gün aynı rutini tekrar ederek uykuya rahatlıkla dalabilir. Ancak gün içerisinde yeterince hareket sağlayamayan çocuğunuz yine de uykuya dalmakta zorlanıyor ise o zaman gün içerisindeki hareketi biraz arttırmakta fayda vardır. Örneğin eve parkurlar kurmak, minderleri üst üste yığıp aradan tüneller yapıp oralardan geçip koşturup başka bir şey alıp bu tarafa getirmesini sağlamak hareketini arttırabilir, uykuya dalmasını çok kolaylaştırabilirsiniz.